9 genel seçimlere gidiyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi barajın altında. Sayın Genel Başkanımız bize elçi gönderdi. Genel Başkan Yardımcısını ve birkaç kişi. Bakın bize elçi gönderdi. Barajın altında sizinle ittifak yapmaya hazırız. Bırakın tanık söyleyeceğim. Ben Sayın Türk ve sizden bir heyet geldiler, oturduk, konuştuk. Ben Sayın Türk'ü, Sayın Sakık'ı, Sayın Yurttaş'ı, Sayın Burak Bozdağ'ı kaldıramam. Ama bana 20 tane militan gönderin, onları aday edeyim dedi. Biz de elimizin tersiyle, bakın elimizin tersiyle hiç canlı tanığımız var. Canlı tanığımız var. Yeri ve zamanı gelince bunları söylersiniz. Şimdi biz o gün neysek bugün de oyuz. Biz o gün de Kürt halkının ön bahçesiydik. Bugün de Kürt halkı.
Mesela ne diyor? Türk'üm, doğruyum, çalışkanım. Varlığım Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Kardeşim ben Türk değilim. Benim varlığım niye Türk varlığına armağan olsun?
İl ve ilçe teşkilatlarımızda Kürt çocuklarına üniversitede saldırı vardı. Bu saldırıyı gerçekleştirenler ellerinde bayraklarla, sloganlarla diyorlardı ki biz Mustafa Kemal'in askerleriyiz diyorlardı ve saldırıyordu. Ben de onlara buradan seslenmiştim. Demiştim ki ey oradaki çeteler, siz Mustafa Kemal'in askeri değil generali olsanız ne yazar it sürüleri, it sürüleri. Şimdi bundan dolayı 30 Mart ve 1 Haziran seçimlerindeki o yenilgiden dolayı bizzat Adalet Bakanı talimat veriyor, hakkında dava açılıyor. 1 Nisan'da bu adliyede olacağız. Ve şimdi buradan sesleniyorum. Buradaki polisler, çekim yapanlar, not tutun. Aynı şeyi tekrarlıyorum. Onlar it sürüsüdürler. Onlar bu halka düşmandırlar. Önümüzdeki günlerde seçime gidiyoruz.
Biz önümüzdeki 100 yılda biz bu anayasada yer almak istiyoruz. Herkese özgürlük, Öcalan dahil olmak üzere herkese özgürlük. Ya burada uzun süredir Öcalan üzerindeki bu fırtınayı görüyoruz. Sayın Öcalan'ın üzerindeki tecridi görüyoruz. Yani bir hukuk devletinde bu olur mu? İktidarı paylaşıyorlar, Cumhurbaşkanı yardımcılıklarını, bakanlıkları, hatta milletvekilliklerini. Ama bunu kimin sayesinde yapacaksınız? HDP. Bizim hesabımız yani bir mevki, bir makam falan değil. Bizim 100 yıllık cumhuriyetin demokratikleşmesidir. Demokratik bir cumhuriyeti birlikte inşa etmeliyiz. Binlerce arkadaşımız içeride, on binlerce arkadaşımız sürgünde. Bir an önce bu yani hukuk ve bu huzurun oluşması için çaba sarf ediyoruz ve geri dönüş başlamalıdır. Cezaevinden, sürgünde, nerede olursa hayatın her alanında, Kılıçdaroğlu'nun da Türkiye toplumuna çıkıp açık net olarak önümüzdeki dönem ne yapacağını kamuoyuyla paylaşmalıdır. Yani kapalı kapılar ardında söylenenlerin kamuoyunun da bunların deklare edilmesi gerekir. Biz geldiğimizde içeride 350 bin mahkum var ve sürgünde olan arkadaşlarımız var. Bunların geri dönüşü için bir genel af düşünüyoruz. Biz önümüzdeki dönem bir genel afı masaya yatıracağız. Bunları bekliyoruz. Belediye başkanları cezaevinde ve dışarıda olanlarında, içeride olanlarında yerine kayyumlar atandı. Geldiğimiz gün ilk işimiz bu kayyumları oradan alacağız. Yani bakın buradan fırtınalar estiriyorlar. Peki 31 Mart seçimlerinde İYİ Parti'den tutun Saadet'e, Saadet'ten tutun diğer sol partilere, CHP'ye kadar herkes el ele tutuşarak bu iklimi değiştirmedi mi?